Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Audi RS8 7 modunu kuracağız. Toplamda kuracağımız 4 tane dosya bulunmakta. Bu dosyalardan bir tanesi SCRİPT HOOK, bir tanesi MENYOO. Bu modlar mod kurulumu tamamlamadan önce kurulması gereken uygulamalar. SCRİPT HOOK GTA 5'in dosya konumunu açıp çok kolay bir şekilde kurduğumuz bir mod. Bunu sadece bin dosyasına girip şu dosyayı tamamıyla bu dosyanın içine atmak. Ben attım, o yüzden bir daha atmayacağım. MENYOO mod da yine aynı şekilde tamamıyla şuraya girip şu 3 dosyayı GTA 5'in içine atıyoruz. Aynı şekilde bunu da attım. Bundan yaptıktan sonra OVI yani OPEN4 programını yükleyeceğiz. Bu programı da linkte vereceğim. Bu programı ben yükledim. Şu şekilde yükleniyor. İngiliz devam diyorsunuz. Devam dedikten sonra GTA 5'in asıl konumunu istiyor. Onu seçersiniz. Seçtikten sonra kendisi yükleniyor ve yüklendikten sonra karşınıza şöyle bir şey çıkıyor. Tıklayalım. Bu şekilde bir şey çıkıyor. Buradan GTA 5 Windows'a tıklayıp programın açılmasını bekliyoruz. Program açıldı. Açıldıktan sonra dosya gelip Manager'a, yani şu şekilde asıl Manager'a tıklayıp bunları maviyken yeşil yapmanız lazım. Sadece şuradakine tıklayarak. Yani şu şekilde göstereyim size. Tamamıyla bunları yeşil yapacaksınız. Kolay olsun diye söylüyorum. Bunları yaptıktan sonra bunda program açık kalsın. Hemen modumuza geçelim. Hepsinin linki zaten vereceğim. Modumuz bu. Modumuzda hemen modumuzda klasörüne girelim. Replace. Siz zaten klasörü çıkartırsınız. Ben önceden çıkarttım. Yükleme notuna girelim. Burada diyor ki yükleme bu üç dosyayı update x64 DLC packs ve devamıyla bize göstermiş. Aynı şekilde dediğim gibi mod klasöründe OPEN4 programını açıp yükleyeceğiz. Size yüklemeden önce bir şey daha söyleyeceğim. Modu yüklemeden önce burada gösterdiği yolları doğal bir şekilde yapalım. Yani şuradan update x64 DLC packs.
Buna geldiğinizde aynı şekilde şuraya kadar geldiğinizde şurada bir mod oluşturun diyecek. Mods klasörünü kesinlikle oluşturun. Zaten oluşturduktan sonra kısa bir şekilde yüklenir. Yüklendikten sonra sizi direkt şu klasörü atar. Yani buradan devam edersiniz. Her modunuzu bu şekilde atın. Eğer mod klasörünün içinde istenilen dosya yoksa yine aşağı inin. İstenen dosyayı buradan bulun. Bulduktan sonra yine gidin. Yine aynı şekilde mod klasöründe aynısı yoksa mod klasörü oluşturun diyecek ve aynı şekilde bu dosyanın içine atacak. Lafı fazla uzatmayayım. Ben de var. Hepsini yaptım. Burada bunun yükleme işlemini yapalım. Update x64 DLC parts 3 ng DLC ypp x64 levels sonra GTA 5 veririz. Buraya geldik. Siz bu dosyayı yani şu şekilde ister aratabilirsiniz, ister direkt atabilirsiniz. Ben genelde aratıp atan taraftarım. Yani arabamız bu. Bu arabayı şimdi değiştireceğiz. Ama genelde yine bir hata olmaması üzerine dışarıya atanlar var. Atmanıza gerek yok çünkü orijinal dosyalarında bu arabanın modu olacak. Siz sadece kopyalanan bir mod klasörüne atıyorsunuz bunları. Hemen şunları atalım. Hemen şu kilidi de açalım. Pardon. Şu 3 dosyayı atalım. Atma işlemi tamamlandı. Arabamız bu. Birazdan oyun içerisinde göreceğiz. Yani kapatalım. Dedik. Şunu unuttum. Şu mod atmadan önce şu güvenlik duvarını açın. Ondan sonra izinden sonra atabilirsiniz. Mod kurulumunu gerçekleştirdik. Hepsini kapatalım. Sizin karşınızda GTA 5 oyunumuza giriş yaptık. Burada yüklediğimiz MENYOO dosyasının aktif olması F8 tuşuyla. F8 tuşunu daha önce ben bastım. Siz de F8 tuşuna bastıktan sonra bir zil sesi tarzında bir şey gelecek. Tekrardan iki defa F8'e bastıktan sonra açılacak. MENYOO aktif oldu. MENYOO geldikten sonra sağ numerik tuşlarıyla, numara tuşlarıyla aşağı ve yukarı yapabiliyoruz. Buradan işte arabaya gelelim. Yine aynı şekilde arabalar, araba çeşitlerine gelelim. Burada arabalar kategoriye ayrılmış bulunmakta. Sport, Offroad, SUV, Sedan, Compact diye. Burada arabamızın bulunduğu yer burası. Zaten ismi de klasörde belliydi, Xplay'i. Tıkladık ve Audi RS7 modu yüklenmiş bulunmakta. Bu kadar basit bir kurulum arkadaşlar.
Eksiksiz bir şekilde yüklenmiş. Gayet iyi, gayet akıcı. Herhangi bir hata payı bulunmamakta. Gerçekten güzel bir mod. Bu tarz moddayı yani kolay bir şekilde yükleyeyim. GTA 5'te güzel arabalarla kullanayım. Görevlerde falan filan. Bu tarz moddan gelmesini istiyorsanız zaten çoğunlukla herkes çekip atıyor. Maksat işinizi kolaylaştırmak. İstiyorsanız istediğiniz arabanın modunu yazın. Yükleyebiliyorsak yükleyiz. Herhangi bir sıkıntı yaşamayız. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Bu da YouTube'da benim bu tarzda videolarda ilkim. O yüzden bir acemiliğim var ise affola. Fazla uzatmaya gerek yok. Modumuz bu şekilde.